Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün böyle sizlere çok güzel bir kahve falı hazırladım. Bakalım bugün siz değerli izleyenlerimin niyetinde neler var? Sizler niyetinizi, dileğinizi tutun. Ben de böyle neyse haliniz o çıksın falınız diyerek fincanımı hiç bekletmeden açmak istiyorum siz değerli izleyenlerim. Şöyle bir içini gösterelim. Bu arada videomu sonuna kadar izleyin siz değerli izleyenlerim. Videolarım sadece ama sadece abonelerime niyetli. Niyetime dahil olmak istiyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz siz değerli izleyenlerim. Videoyu izledikten sonra beğen tuşuyla ve yorum yaparak kanalıma desteklerde bulunabilirsiniz. Kanalımın ilerlemesi için, bu videoların devamı gelebilmesi için arkadaşlar destekleriniz çok önemli. Lütfen ama lütfen emeğe saygı olarak bir beğen tuşunu bana çok görmeyin. Bakın bir H harfi ile E harfi çok belirgin şekilde fincanımızda görünüyor arkadaşlar. M gibi de oluyor, U, O gibi de oluyor ama benim hemen içimden gelenleri söyledim sizlere. Duru görü hislerimle, hislerime çok güveniyorum siz değerli izleyenlerim. Fincanımıza yansıyan telvelerimizle yola çıkacağım siz değerli izleyenlerim. Yorumlarımı böyle olumlu ve olumsuz bir şekilde sizlere aktaracağım. Karışık bir süreç, karışık bir dönem, sıkıntılı bir süreç, sıkıntılı bir sürecin arkasında ferah, güzel bir zaman dilimi sizleri bekliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel temiz yollarımız var. Bakın onlar da burada görünüyor. Bir yolunuzu böyle 3 kişiyle kesişecek bir durum söz konusu. Bir miras olabilir, bir aldı verdi durumu olabilir, bir iş ortaklığı olabilir. 3 kişiyle ya da böyle 3 kişinin bulunduğu bir ortamda çalışabilirsiniz. Ki burada böyle ezilen, üzülen, sıkılan, sıkıntılar içinde olan en çok kişi sizsiniz. Duygularınız bastırılmış, maddi anlamda sıkıntıdasınız, manevi olarak kendinizi rahat, özgür, hür hissetmiyorsunuz. Eş baskısı var, aile baskısı var, çevre baskısı var, o ne der, bu ne der. Baskıları böyle sizi bir köşeye sıkıştırmış siz değerli izleyenlerim. Çok kendinizi heder etmekten başka bir şey göremedim ben şu an böyle ilk bakışta fincanımıza. Canınızı çok fazla sıkıyorsunuz, moralinizi çok fazla bozuyorsunuz. Hiçbirinin hiçbir şekilde önemsememeniz gerekiyor. Yeri geldiğinde anneniz anneliğini bilecek, babanız babalığını bilecek, eşse, evlatsa, konuysa, komşuysa herkes böyle bir haddini bilecek. Zor, sıkıntılı süreçleri hep böyle tek başınıza savaşmak zorunda kalmışsınız. Hep böyle üstesinden Alnınızın akıyla kiminin üstesinden gelmişsiniz, kimin de böyle iyi kötü sıyrılmışsınız siz değerli izleyenlerim. Ama sizin burada yapmanız gereken tek şey karşınızdaki kişiye çok fazla anlam yüklememek. Çok fazlasıyla anlam yüklemişsiniz. Sevdiğiniz olabilir, evladınız olabilir, anne, baba, demin saydığım gibi konu, komşu, eş, dost, iş arkadaşı. Neden hep siz fedakar olarak veren tarafsınız? Neden hep böyle alan değil de veren? Burada üzüntülere, kaygılara, endişelere sebep hep karşı taraf. Ama bunlardan böyle fazlasıyla nasibini almış, gözyaşı içinde, sıkıntı içinde yaşayan tarafta sizsiniz. Siz bunların hiçbirini hak etmiyorsunuz. O kadar güzel yüreğiniz, o kadar güzel kalbiniz, o kadar güzel tatlı diliniz var ki yeri geldikleri zaman bu kalbinizi karamsarlaştırmış olabilirler. Dilinizi böyle iğne gibi sokan bir moda sokmuş olabilirler. Gözünüz böyle hırslarınızla bürümüş olabilir ama bunların altında yatan bu nedenleri de unutmamak lazım. Sizi kötü söz söylemeye, kalp kırmaya hep böyle bir sebep sunmuşlar. Çekilmişler, ortada kötü siz olmuşsunuz. Sanki böyle eşinizin gözünde, sevdiğinizin gözünde hep lafı söyleyen kişi sizsiniz. Hep siz kötüsünüz. Siz hiçbir şekilde doğrunuz yok. Ya davranışlarınızda, konuşmalarınızda belki böyle haklısınız ama öyle bir duruma sizi sokuyorlar ki haklıyken haksız konuma düşebiliyorsunuz. Bu da böyle aslında iyi niyetinizin kurbanı demek en güzeli arkadaşlar. Kimsenin böyle oyunlarına gelmeyin. Burada böyle iki tane dönen bir oyun var. Lütfen ama lütfen kimsenin oyununa gelmeyin. Sizi böyle oyunlarına, emellerine alet edebilirler. Sizi böyle çileden çıkartıp böyle olduğunuz karakterin dışına götürebilirler. Ya bak görüyor musunuz? Onun böyle bir yüzü de var dedirtebilirler. Ama siz siz olun. Hanımefendiliğinizi, beyefendiliğinizi kesinlikle ama kesinlikle bozmayın. Sizin yolunuz harika arkadaşlar, harika. Harika bile yanında sönük kalıyor. Çok güzel bir nasibiniz var aslında. Şöyle bir yedili vakit içerisinde gelip sizi bulacak. Siz biraz zamanı bekleseniz mi acaba? Sanki biraz sabırsız tarafınız ağır basıyor. Sanki biraz böyle sabırsızca hareketler sergiliyor. Sabırsızlığınızın kurbanı da oluyorsunuz. Ama biraz böyle sabretmeniz lazım. Sessiz kalmanız lazım. Sessizleri oynamanız lazım. Sizin ne adım sergileyeceğinizi ya da böyle nasıl tepki vereceğinizi onlar bilmemeli. Ya işte Ayşe ya da Mehmet bana nasıl bir düşünceyle yaklaşacak ya da bana böyle bir tavrı nasıl olacak, ne dersem kızacak, küsecek, üzülecek gibi kaygıları karşı tarafa yükleyin arkadaşlar. Ya işte Ayşe'nin isimlerde örnek veriyorum siz değerli izleyenlerim, genel bir fal olduğu için ben Ayşe'nin işte neye kızacağını çok iyi biliyorum. O buna kızmaz deyip böyle tepenize çıkarttığınız çok insanlar, çok kişiler de var. Lütfen ama lütfen bu kişilere böyle bir dur deyin, bir haddini bildirin. Bu arada habire yorumlarınız ekranıma düşüyor arkadaşlar. Ben size o yüzden söylüyorum. Şöyle bir kapatalım, çok affedersiniz. Sürekli söylüyorum videoların altına yorumlar yapın, canlı yayınlarda yorumlar yapın diye ekranıma direkt düşüyor diye inanmıyorsunuz. Bakın birebir tanık oldunuz. Şimdi mobili kapatınca biraz ister istemez çekimlerde böyle oluyor siz değerli izleyenlerim. Birine bir borç para vermiş olabilirsiniz. Borç derken böyle altın üzerine de olabilir. Sanki böyle 3 bilezik verdiniz ama size diyelim ki 2 bilezik vermişler. O aman hani bunun lafını mı ediyorsun? Ya da böyle o 2 bileziği alasıya kadar böyle akla karayı seçtiğiniz bir durum olmuş. Sanki böyle verdiğiniz borcu tam anlamıyla alamamışsınız arkadaşlar. Duaları dilinizden, duaları gönlünüzden düşürmeyin ki size burada çok güzel temiz yüreğiyle bir dua eden birisi var arkadaşlar. Aslında başınıza çok bela gelmiş olabilir, sıkıntı gelmiş olabilir. Böyle verilmiş sadakan var derler ya, o durumdan dönmüş de olabilirsiniz. Aslında siz bir kişinin çok ama çok güzel yürekten temiz bir duasını almışsınız. Bir dönem bu kişinin duası sizi koruyacak arkadaşlar. Allah'ım böyle olmayacak, bana iyi gelmeyecek şeyleri istemekten, izlemekten, söylemekten beni uzak tut diyen bir kişi var burada siz değerli izleyenlerim. Dualar kadar önemlisiniz. Ancak dualarınız kadardır böyle hayatımızdaki sonuçlarımızda. Sonuçlara değil siz değerli izleyenlerim. Niyetlerinize söz geçirebilirsiniz. Gerçi her şeyi, gaybı bile Allah'tan başka kimse bilmez arkadaşlar. Ben burada gördüklerimi nacizane böyle duru görü hislerimle yorumluyorum. Ama beğenirsiniz ama beğenmezsiniz. Bu videoyu izledikten sonra böyle bir beğen tuşuna basarak bir bunda böyle bir ölçelim mi arkadaşlar? Birçok şekilde aslında dua ederek söz geçirebilirsiniz arkadaşlar. Birçok insanın böyle kendisine yapacak bir şey kalmadığı zaman sadece böyle dualara yöneliyor olabilir, kendi içine kapanıyor olabilir. Aslında siz bir konudan dolayı böyle yaralanmışsınız. Kendinizi böyle kapatmışsınız. O kadar kapatmışsınız ki hiçbir şekilde içeriye giremeyen, dışarıda kalan bir bu durumu yaşayan kişi var arkadaşlar. Duvarlarınızı örerseniz, kendinizi kapatırsanız nasıl böyle ilerleyeceksiniz? İlerlemeniz için, güzel bir sürece girmeniz için, o sıkıntılı süreci arkanıza alabilmeniz için. Çünkü duvarlarınızı böyle örerseniz, kendinizi böyle kapatırsanız, kendi dünyanızda sürekli aynı döngü içinde yaşayacaksınız arkadaşlar. Bu durumdan da kendinizi kurtarmanız, silkelenmeniz gerekiyor. Açın. Bütün pencerelerinizi açın, gönül pencerelerinizi, bütün kapılarınızı açın, nasip kapılarınızı. İş, sağlık, böyle hepsi aslında kapınıza kadar gelmiş. Siz onları böyle sevgiyle alın, kabul edin. Alıp kabul eden tüm izleyenlerimin böyle Rabbim yüreğinden geçen, bu dakikaya kadar izleyen yüreğinden geçen her şeyi kabul etsin inşallah. Şöyle bir niyetinize de bakalım mı? Hazır böyle tabağımıza da elimi atmışken şöyle bir niyetinize de bakalım. Alın kabul edin ki arkadaşlar bakın bir sürü sıkıntıdan, dertten, tasadan uzaklaşacaksınız. Aslında gönlünüzden geçirdiğiniz iki tane niyetiniz var siz değerli izleyenlerim. Biri böyle gerçekleşme yolunda ağır ağır olsa da ilerliyor. Birinin biraz zamana ihtiyacı var. Tabii siz neyi dilediğiniz çok iyi bilirsiniz. Benim genel olduğu için, kolektifin adına olduğu için ben gördüklerimi söylemekle mükellefim. Şimdi siz değerli izleyenlerim, sanki böyle bir hırsa kapılan birisi var burada. Böyle inançlarını yitirmiş, para hırsı bürümüş, iş hırsı büyümüş, kendinden, kendi çocuklarından, kendi ailesinden başka hiçbir şey gözü görmeyen birisi var. Hep böyle bir hırsla gidiyor ama hırsın kurbanı olacak arkadaşlar. Bir niyetiniz var. Bu niyetinizi gerçekten ama gerçekten gözden geçirin ve sonucunu Allah'a bırakın. Zamanı siz saptayamazsınız. Ben de saptayamam. Biz nacizane Rabbim yarattığı bir aciz kuluz. Etrafınızdaki kişileri çok fazla ciddiye almayın siz değerli izleyenlerim. Böyle çok önemseyip ciddiye aldığınız kişiler var ama onlar buradan gördüğüm kadarıyla size üzerinize kurduğun hakimiyet kadar değiller. Sadece sizi düdüğünü öttürüyor derler ya. Hani o durumdasınız. Böyle bir kendinizi öyle güzel bir konumlandırın, öyle bir güzel bir duruma getireceksiniz ki sadece birinin böyle sizinle konuşmasına ihtiyacınız var arkadaşlar. <laughs> Cümleyi kuramadım. Ne kadar çirkin bir cümleydi o öyle. Çünkü onun aslında sanki bütün dünyanızı onunla kurmuşsunuz. O sizin böyle her şeyiniz olmuş. Onun düşünceleri, onun davranışları, onun fikirleri, onun Sizin hayatınızdaki yeri bambaşka. Kimler gelmiş, kimler geçmiş. O sizdeki yeri o kadar güzel bir yer edinmiş ki hiç ne yaparsanız yapın onun yerine başkasını koyamıyorsunuz. Evli olabilirsiniz, çoluk çocuğa katılmış olabilirsiniz. Ama böyle onun adı geçtiğinde ya da onunla ilgili anılarınız depreştiğinde ya da böyle bir karşı karşıya geldiğinizde şuranız cızlıyor siz değerli izleyenlerim. Rabbim böyle çaresiz dertlere, düşüncelere kimseyi sokmasın. Keşkeler çok kötü bir şey. Keşkeler kalmış dilinizde. Keşke dinlemeseydim, keşke yapmasaydım, keşke söylemeseydim dediğiniz cümlelere geçmiş hayatınızın bir köşesinden. Ama artık olmuş bitmiş. Bundan sonra ne yapabilirim, nasıl bir yol izleyebilirim, hangi yol beni, hangi düşünce beni, hangi konuşma beni daha doğruya, daha benim için güzel kararlar almama sebep olabilir diye düşünürseniz sizin yapmanız gereken bu saatten sonra her şeyi akışına bırakmak siz değerli izleyenlerim. Çünkü o kadar güzel bir süreç var ki tabağınızda anlatamam. Fincanınız güzeldi ama tabağınız ondan daha da güzel çıkmış siz değerli izleyenlerim. Şu an böyle ekranın karşısındaki izleyenlerime demek istediğim tek şey, bu videoyu sevgiyle alın, kabul edin. Yapmanız gereken tek şey, Hanzade söylediğin her şeyi alıp kabul ediyorum. Yanımda olsaydınız, eğer ben bu fincanı böyle birebir bakıyor olsaydım siz değerli izleyenlerim, al canım benim götür bu fincanı yıka derdim ki suyun hızıyla buradaki gördüğüm tüm güzellikler gelip seni bulsun derdim. Şu an böyle yıka diyemediğim için dediğim tek cümle, bu videoyu alın, kabul edin sevgiyle. Sevgiyle kabul eden, şifayla kabul eden herkesi Rabbim böyle tüm sıkıntılarından uzaklaştırsın. Şu an çözülemeyen ne sıkıntısı ne derdi varsa da onu ondan alıp götürsün. Buraya kadar izleyenlerime çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Fincanımla tabağımdaki söyleyeceklerim bunlar da. Hepinizi çok seviyorum. Verdiğiniz değerlerden, desteklerden, yorumlardan dolayı da hepinizin önünde böyle saygıyla eğiliyorum. Hoşça kalın canlarım.